Çocuklar çabuk çabuk yemeğinizi yiyin. Sonra da teyzenizle amcanız geldiğinde onlara merhaba deyip doğru odanıza ders çalışmaya çıkacaksınız anlaşıldı mı? Öyle büyüklerin yanında saatlerce oturmak olmaz. Aman baba ya her misafir gelmeden önce şöyle tembihlemesen olmaz. Cem? Benimle lütfen biraz daha saygılı konuşabilir misin? Delikanlı oluyorsun diye sesimi çıkartmamaya çalışıyorum ama biraz fazla ileri gidiyorsun. Abim okulda öğretmenleriyle de böyle konuşuyor baba. Ne? Cem? <laughs> Yalan söylüyor baba. Ben yalan söylemiyorum. Haftalığımı verseydim sır saklayabilirdin değil mi? Hiç de değil. Anlaşıldı. Demek ki senin öğretmenlerine gidip benim görüşmem lazım. Saçma baba ya ben kocaman adam oldum. Sekizinci sınıfa giden kimsenin annesi babası okula gelmiyor. İtiraz istemiyorum. Geleceğim dedim mi geleceğim? Ne kadar adam olmuşsun bir de öğretmenlerin ağzından duyalım bakalım. Ha bu arada Cem Bey 18 yaşına gelene kadar hala velim biziz. Anlaşıldı mı? Aa, canım kızım sen niye sessizsin bugün? Hiç iyiyim. Kıraç nasıl geçti çilek, bugün ne öğrendin? <laughs> Kardeşlik ve arkadaşlığın demek olduğunu öğrendik. Onlarla her şeyin paylaşılacağını. Hatta en gizli sırların bile anlatılacağını. Yok canım o kadar da değil. Ee, yani bu zamanda babana dahi güvenmeyeceksin. Bu benden sana baba nasihatı anlaşıldı mı? Ha, neyse. Biz seninle bu konuyu daha sonra uzun uzun konuşuruz, ha? Tamam mı? Peki. <laughs> Görmüyorum sanıyorsun değil mi Arni? Ne karıcığım ben bir şey yapmıyorum ki. <laughs> Yandan yandan beni kontrol edip kafamı çevirdiğinde Betüş Hanım'ın evini gözetliyorsun. Ha, hayır yanlış anladın. Ben web kameram çalışıyor mu çalışmıyor mu onu kontrol ediyorum. <laughs> Allah cezanı vermesin Avni. Gözüm içine baka baka kıvırıyorsun artık. Eskiden korkudan gebersen de en azından gözlerini kaçıp doğruyu söylüyordun. Web kamerasını kontrol ediyormuşmuş. Ha bana tut o kamerayı. Beni izleyerek kontrol et bakalım gösteriyor mu göstermiyor mu? Ayol web kamerası neyine, neyine? Daha internete bağlanmayı bilmiyorsun bir adam! Her sabah işe giderken ben seni online ediyorum. Tamam, tamam Suzan itiraf ediyorum. Betüş Hanım'ın evine bakıyordum. Hah şöyle yola gel. Neler gördün bugün doğaüstü kocacığım? Hı? Hiçbir şey. Ay yok. Sen görmüşsündür, görmüşsündür. Anlat bakalım. Bak Suzan, gerçekten hiçbir şey. Ben de buna şaşırıyorum ya zaten. Ayol neyine şaşırıyorsun? Sevinsene be adam. Demek ki normale dönüyorsun. Bak hayır Suzan, şöyle anlatayım sana. Hani Betüş Hanım'ın bir ablası var ya, kapkara zif gibi olan Eda. Ee? Şimdi bu Eda aslında bir peri, tamam mı? Bir peri. Ama senin benim gibi fani olan Tarık Bey'le evlendiğinden beri çok garip şeyler oluyor. Yani ışınlanarak gelmiyor, sihir yaparak gelmiyor. Böyle bir ...bizim gibi arabayla geliyor, yürüyerek geliyor. Az önce de Betüş Hanımların evine taksiyle geldiler ya. Hmm, bak sen. Bakıyorum zaten Suzan. İşte çok ilginç bir olay ortaya çıkıyor. Bu durumda Sadık Bey, Betüş'ün, Tarık da Eda'nın peri olduğunu bilmiyor. Demek ki periler, fanilere hatta en yakınlarına bile peri olduklarını söylemiyorlar. E sen de perilerin sihir yaparken hiç görmediğin için... ...hatta Betüş Hanım da sana bunu itiraf etmediği için bana inanmıyorsun tamam mı? İşte bu durumu araştırıyorum çok enteresan bir durum bu? Ya anne, ben şimdi seni ne yapayım ben? Allah aşkına söyle bana ne yapayım? Hı? Perileri inceleyeceğine birazcık da evliliğimizi araştırsan ya... ...evliliğimizdeki şu enteresan şeyleri bulsan, tamir etsen... ...biz de sıradan bir karı koca olsak seninle ha? Ne derdin Avni? Ne derdin? Gel buraya gel, kaçabileceğini mi zannediyorsun ha? Allah seni kahretmesin, vefler, kameralar, kıtembeler! Bırak çocuk, bırak evin eşyası! Bırak. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.